Yeterli olması, ısının yeterli olması yine bunlar da etkili. Sosyal ortam.
Yapsın la.
Olur hocam. Nuri Hoca'yı göremedim aslında, buradaydı ama.
Dersi var.
Dersi var.
Dersi mi var? İlerletebilirsin hocam. Sevinirim. Hocam siz gelmek istediğiniz yerde gelebilirsiniz.
Sen bitir, en sonunda ben tamam derim.
Tamam.
Bitmiş mi o?
Bitmiş mi?
Evet. Ben şey merak ediyorum Banu Hocam. Çocuklar nasıl daha iyi öğrenebildiklerini biliyorlar mı?
Güzel bir soru. Cevap vermek isteyen var mı? Nasıl daha iyi öğrenebildiklerini biliyorlar mı?
Nasıl daha iyi öğrenebildiğinizi biliyorlar.
Hocam pekiştirmek, tekrar etmek.
Hayır, hayır. Nasıl daha iyi öğrenebilirsin? Pekiştirmek, o öğrenmeyi kalıcı hale getirmekle alakalı.
Nasıl daha iyi öğrenebiliriz? Kafa, hocam. Bir kere sadece derse odaklanmamız lazım. Kafamızda başka bir şeyin olmaması lazım.
Hayır, bu dersle alakalı değil. Bir şeyi nasıl daha iyi, bak dersten bağımsız. Bir sohbet nasıl akılda kalabilir? Bir resimle ilgili nasıl bir şey öğrenebilirsiniz?
İyi dinleyerek.
Hocam, yönlendirirsiniz.
Söyle.
Dikkatle dinleyerek.
Dikkatle dinleyerek. Ömer?
Hocam o konuya dair bir deneyim yapmamız lazım. Mesela çaya 4 şeker attıysam çok şeker gelirse deneyim olur. Bir dahakine 2 şeker atarım.
Doğru hocam.
Ayşe Melek?
Ben böyle şeyleri yapmak için o insan mesela konuşurken ben de onu içimden tekrar ederim.
Anladım. Tekrar. Zehra? Dikkat dinleyerek. Ahsen? İzleyerek.
Ben Ömer'e katılıyorum hocam.
Sen Ömer'e katılıyorsun. Kerem? Dinleyerek. Aybüke? Mina?
Kaldı.
Kodlayarak. Ya da mesela şaka yolu bir şey söylemişseniz onun da etkisi daha fazla olabiliyor. Ahmet? Gözlemleyerek. Başka parmak var mıydı görmediğim? Gökçe. Gülşen. Tamam.
Nisa.
İsimler karıştı Gülşen. Sen söyle.
Ben kafamda
Yani sen biraz daha görsele yatkınsın o zaman, kafanda canlandırıyorsan. Başka parmak var mıydı? Duyamıyorum arkadaşınızı. Farklı? Farklı kişiliklere. Anladım. Nasıl yapıyorsun onu?
Daha çok fen de fenle kalıyorum. Fen düşünüyorum, fen oluyor. Ayırıyorum beynimi komple.
Anladım. Farklı güzel bir yöntemmiş. Talha? Anlamadım. Ömer abiye katılıyorsun. Zeynep?
Ben
Zeynep duymuyor. Elif? Katılabilirim hocam istediğiniz. Her birinin farklı öğrenme yöntemleri varmış hocam.
Teşekkür ederim. Güzel bir sunum oldu. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle hocanıza ben çok teşekkür ediyorum. İlk görüşmemizde öğrencilerimizin en çok ihtiyacı olduğu şey ne diye istişare yaptığımızda efendim biz öğrenmeyi ne kadar biliyoruz? Ve bunu da Berat sağ olsun tam istediğim gibi başlaması sebebiyet verdi programın. Hocam dedi bizim öğrenmeye ihtiyacımız var mı? Evet arkadaşlar, hepimizin öğrenmeye ihtiyacı var. Çünkü öğrenmenin sınırı yok. Ölene kadar öğrenme devam ediyor. Evet. Ya bunun için mesela Yusuf, bugünün efendim revaçta olan öğrencimiz Yusuf'u ben sahneye alıyorum. Yusuf'cum şöyle bir sahneye alalım. Evet. Evet. Şimdi Yusuf'a birkaç sorum olacak. Onun üzerinden devam etmeye çalışacağız. Hocam çok şey bahsetti. Onu sadece bahsetme, bir iki şey var. Onu sadece değineceğiz, o kadar. Evet Yusuf, akşam kaçta yatıyorsun?
Değişiyor hocam.
O değişen saatleri söyle.
Gece 1 ile 2 arası. 12 falan hocam.
12. Her akşam 12'de yatıyor muyuz fakat 12'yi geçiyor mu?
Geçiyor. Geçer hocam.
Geçiyor. Kaç geçiyor mesela? 2 saat, 3 saat geçiyor mu?
O kadar geçmiyor hocam.
Ne kadar oluyor?
Bir saat falan.
Bir saat. Yani gece 1 olduğu zaman ben yatakta olurum. Güzel. Peki sabahleyin kaçta kalkıyorum?
Okul saatinde.
Okul saatinde kalkıp kahvaltı etmeden okula geliyorum. Doğru mu?
Doğrudur hocam.
Doğru. Çok güzel. Peki şimdi arkadaşlar Yusuf'u ben takdir ediyorum. Yusuf aynı zamanda da nadir müzikle ilgilenen öğrencilerimizden. Ya harika gitar çalıyor. Tebrik ediyorum. Herkesin Allah herkese bu yeteneği vermiyor. Bunu da söyleyeyim. Yani ben de hakikaten gitar çalmak veya saz çalmak istemişimdir. Defalarca girişimde bulunmuşumdur, başaramamışımdır. Yani bu bende Allah vergisi yok bu yetenek. Ama arkadaşımızda bu Allah vergisi bir yetenek var. Ve bunu da değerlendiriyor. Kendisini de tebrik ederim bu açıdan. Evet.
Bravo Yusuf!
Şimdi arkadaşlar, Şimdi öğrenmeye öğrenmeden yola çıktık. Yusuf'un saat kaçta yatıp kaçta kalktığından bahsettik. Çünkü öğrenmeyi en fazla etkileyen şeylerden bir tanesi uyku düzeni arkadaşlar. Uyku. Yani benim yaşımdaki bir insan efendim 6 saatle 5,5 saat arasında uykuya ihtiyacı var. Bu yaş kademesi düştükçe, yani atıyorum şu anda efendim ilkokul 5. sınıf, işte ortaokul 5. sınıf öğrencimizin 7,5-8 saat uykuya ihtiyacı var. Ama bu yaş ilerledikçe bu uyku yeterliliği 6 saat, 5 saat işte iniyor, yavaş yavaş iniyor. Burada uykuyu zamanda almamız lazım. Çünkü vücudumuz bir takım hormonlar salgılıyor. Mutluluk hormonunu biliyorsunuz. Efendim buna benzer melatonin hormonunu salgılıyor. Bu hormonlar sayesinde biz büyüyoruz arkadaşlar. Bu hormonlar sayesinde beynimizdeki sinaplar var. Böyle sinaplar arasındaki açıklıklar var. Bu açıklıklar büyüyor veya azalıyor. Yani bu öğrenme biliyorsunuz beyinde gerçekleşiyor. Beyinde gerçekleşen bir hadise. Şimdi Yusuf arkadaşınız veya abiniz, bazılarınızın abisi, efendim uykusunu zamanında alırsa öğrenme de zorluk çekmez. Matematikte ne olur? İnme, dur, devam edeceğiz seninle. Efendim 8. sınıftayken dersine girmiştim. Hocam işte öğrenemiyorum. Öğrenememenin altındaki sebep ne? Bunu araştırmamız lazım. İşte bugün bunun üzerine konuşuyoruz. Yani öğrenmeme sebebimiz ne burada? Öğrenmeyi etkileyen faktörleri hocamız bahsetti birçoğunu. Burada da ben birinci olarak gördüğüm uyku düzeni arkadaşlar. Maalesef, maalesef diyorum, bu pandemi sürecinde hepimiz bilgisayarların başında, cep telefonlarının başında bulunduğumuzdan dolayı uyku düzenlerimiz şaştı. Ve hala bozukluk aynı şekilde devam ediyor. Yani yine Yusuf arkadaşınızın düzeni yine idare eder. 12, hakikaten 12'yi geçirmiyorsanız çok iyi. Ama bir efendim büyüme çağındaki bir öğrencimiz en geç 11'de yatakta olması lazım. O hormonları alabilmek adına. Sonra diyoruz ki ya benim işte boyum neden kısa kaldı? Efendim ben neden böyleyim? Kendinizi beğenmemezlikler başlıyor. Arkadaşlar ilk önce kuralına göre uygulayacağız. Oyunu kuralına göre uygulayacağız. Yani eğer biz bir şeyde başarılı olmak istiyorsak, hepinizin hedefi var. Öğretmeniniz sizlerle hedef belirliyor. O hedefleri belirleyebilmek adına, o hedeflere ulaşabilmek adına bu hataları yapmamamız lazım. Bir kere uyku düzenimiz düzgün olacak arkadaşlar.
Bunu bir yere bırakıyoruz. Birincisi uyku düzeni. Biraz önce öğretmeniniz bahsetti. Sağ lob, sol lob. Evet arkadaşlar bakın, edebiyat öğretmenimiz orada konuşuyor ama sağ lob ve sol lobun çalışmasının tek yolu nereden geçiyor? Bak edebiyattan birazcık kopya verdim. Nereden geçiyor? Sağ lob ve sol lobu çalıştırmak yolu. Anlamak dedi. Başka? Sence Yusuf? İki lobu da çalıştırabilmek adına biliyorsun bir tanesi sanatsal. Yani senin gibi müziktir, resimdir, efendim gibi aktiviteler yapma. Diğer taraf ise matematiksel işlemler, öğrenme. Buna şey yapıyor. Peki burada bu iki lobu da çalıştırabilmek adına en önemli olan faktör ne? Bilemiyorum. Evet. Edebiyat dedik. Oradan bir şey çıkarmanız lazımdı. Evet. Okumaktan geçiyor arkadaşlar. Okumak. Düzenli okuma. Bir gece okuyup bir gece okumamak değil. Düzenli herkes burada 20 dakika okumuş olsa bu sağ ve sol lobu çalıştırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Özellikle de roman. Roman okumak hayal gücünüzü geliştirir. Einstein